Evet sevgili dostlar, Ortaköy'deyiz. Ortaköy'de tarihi Ortaköy Helvacısı'ndayız. 1946 yılından beri hizmet veren bir firmadayız şu anda. İçeri gireceğiz. İçeride tarihi taş değirmende öğütülmekte hala. Gördüğünüz gibi. Evet, işletme sahibimiz de burada. Merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Serüvenimiz herhalde Adana'da başlamış 1946 yılından beri.
Şimdi efendim bizim serüvenimiz, biz aileden helvacı ve tahinciyiz. 1946 yılında Helvacızade Süleyman Efendi, o zaman soyadı kanunu yokken Helvacızade diye hitap edilmiş. Ve ben büyük araştırmalardan sonra benim büyük babama ait, yani dedeme ait olan ruhsatı buldum. Şöyle 19 resmin orada tarih var.
Evet.
24 2. Teşrin 1946. Seyhan vilayeti diye geçiyor.
Oradan başlayan bir hikaye.
O an Adana Büyükşehir, o zaman Büyükşehir yok tabi. Adana Belediyesi'nin vermiş olduğu açma ruhsatını ben buldum. Yani firmamızın 1946'dan bu yana hizmet verdiğini, sektörde olduğunu ispatıdır.
Evet.
Evrak burada.
Yani şu anda zaten görmüş olduğumuz bu taş değirmeni herkeste, her yerde, her işletmede göremeyiz.
Göremezsiniz. Bu tarihi bir taş. Biz bunu Adana'da getirdik.
Evet.
Değirmen usulü, eski usul, gerçek taş. Bunu buradan şey yaparak ata tohumu, Adana'nın denize yakın yerlerin susamını getirerek buradan şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir katkı maddesi yok.
Evet.
Son zamanlarda biliyorsunuz bu gıdalarda çok büyük tağşişler var.
Maalesef.
Çok büyük yanlışlıklar oluyor. Biz burada her şey ortada.
Evet, gerçekten çok güzel.
Gerçek susam tahini.
Zaten iyi bir tahin, iyi bir susamdan oluyor.
Biraz daha açın. Siz görün. Yakınlaştırın. Taşmasın, kapatalım.
Ya biz şimdi görüntüyü gönderiyoruz ama bu kokuyu gönderemiyoruz. Gerçekten müthiş bir koku var şu an burada.
Evet.
Gördüğünüz gibi tamamıyla doğal.
Bir de şöyle bir durum var. Bizim lokumumuzu Yunanistan sahip çıkıyordu Türk lokumuna ve Madonna'ya da biz lokum gönderdik Amerika'ya. Orada da ispatı.
Evet sevgili dostlar, biz şu anda Ortaköy'deyiz.
Ve Madonna bir şarkı hazırlamış, pardon.
Ortaköy'de Evet.
Şarkısında diyor ki kendi şap, Türk lokumu gibisin. Ve Madonna'dan destek aldık.
Evet, gerçekten çok güzel bir dükkan. Çok güzel bir işletme.
Can Bey nereye?